Evet, evet e, bugün gerçekten çok gururluyuz e, ve gerçekten yani heyecandan sesim titriyor. Karşı yakıyı evet duydunuz. Karşı yakıyı Balçova'ya bağlayan asma köprüün bağlantı yolu tamamlandı. E, köprü daha sonrada. Orası çok kolay artık, teknoloji e, çok ilerledi biliyorsunuz. Önemli olan bağlantı yoluydu. E, şimdi köprüyü ayak aparatı. E, bu konuda sorusu olan var mı? Sayın Başkan, gemiler nereden geçecek, alttan geçebilecek mi? E, hatta e, üstten bile geçebilecek. E, <laughs> yani öyle bir teknoloji ki köprüyü indirdiğimiz zaman gemiler üstten geçecek. E, bazen de yukarı çıkacaktı. Ee, bunu Japon mühendisler tasarladı. Büyük başkan, büyük başkan. Lütfen, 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 lütfen.